Selamünaleyküm. Efendi Derneği olarak şu an sel felaketiyle karşı karşıya kalan bölgelerdeyiz. Şu an Efendi Derneği ekibi olarak selden zarar görmüş vatandaşlarımıza bir nebze de olsun yardımlarımızı ulaştırmaya çalışıyoruz. Yardımlarımız arasında gerek nakdi yardımlar, gerek diğer buzdolabı, çamaşır makinesi vesaire diğer yardımları ulaştırmaya devam ediyoruz efendim. Allah cümlemizin hayırlarını kabul buyursun inşallah.